En çok etkinlikler yine. Şimdi burası önemli. Burada da ben bu derlediğim bilgilere, bulgulara göre Kayseri ile bir takım önerilerde bulunmak istiyorum. Çalıştayın da temel amacının bunun olduğunu düşünüyorum. Mesela bir, destinasyona özgü tanıtılacak gastronomik ürünler belirlenmeli. Mantı mı? Sucuk mu? Pastırma mı? Bunların her biri, hepsi de olabilir. Her biri belirlenmeli ve bununla ilgili tanıtım faaliyetleri yerine getirilmeli. 2. Yöresel yiyecek ve içeceklere özgü logo ve sloganlar oluşturmalıyız biz. Çünkü logo ve sloganlar insanların hafızasında kalan yegane unsurlardan birisidir. Bu ürünleri böyle tanıtmamız gerekir. 3. Yöresel mimaride yöresel ürün sunan restoranların sayısı arttırılmalıdır. Mesela küçük bir örnek vereceğim. Romanya'da bir restorana gittim, yöresel bir restoran. Yöresel danslarını yapıyorlardı, yöresel kıyafetleriyle. Bir yandan yemeğimizi yerken diğer yandan o yöreye özgü kültürü tanıma fırsatı elde ediyoruz. Bunun gibi unsurlar da bizde yer alabilir. Yöresel yemekler yazılı kültüre aktarılmalı ve coğrafi işaret kazandırılmalı. Yazılı kültüre kesinlikle aktarmamız lazım. Babaannelerimizden bize, bizden de torunlarımıza bu yemek kültürünün aktarımının sağlanması lazım. Bu da ancak yazılı kültürle sağlanacaktır. Bu anlamda bizlere de önemli görev düşüyor. Yöresel yemeklere özgü tur güzergahları oluşturulmalı. Bahsettik. Son